Yeni evli bir çiftimiz var. Yeni evlenmişler. Fakat evliliğin kıymetini bilmek, birbirlerinin değerini bilmek yerine habire tartışma yapıyorlar. Habire kavga yapıyorlar. Bir gün sinemaya gitmişler. Hani beraber sinemaya gidelim, ortam değiştirelim bari diye gidiyorlar sinemaya. Tam sinemada film başlayacakken hanımefendi mısır istiyor. Vay sen misin mısır isteyen? Yine bir tartışma, yine bir kavga. Tam o esnada yetmiş yaşında e, eşinin koluna sevgiyle, muhabbetle girmiş, onun gözlerine muhabbetle bakan bir yaşlı çift içeri giriyor. Onlar da beraber arkalarından sinemaya giriyorlar. Tesadüf bu ya, tam önlerine düşüyor. Işıklar kapanıyor, film başlıyor. Bizim öndeki yaşlı çift fıs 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 konuşmaya başlıyorlar. Arka taraftan gençler şşt diyorlar. Susun işte. Film boyunca sesini, yani sesini kısmak yerine daha azaltıyorlar. Yani sesini tamamen <laughs> kesmek yerine daha azaltıyorlar. Ama konuşmaya devam ediyorlar. Film bitiyor. Genç yaşlı amcaya dökünüyor. Ya bey amca diyor ya. Bir film izletmedin bize diyor ya. Ya bu, bu burada mı konuşulur diyor. Yani sinemada mı konuşulur? Evinizde konuşsanız da diyor. Eşinin elini sevgiyle tutuyor amca. Oğlum diyor, haklısın diyor. Çok özür dilerim diyor. Biz diyor eşimle beraber diyor yetmiş, e, elli yıldır diyor bu sinemaya gelir, burada film izleriz diyor. Evliliğimizin ilk yıllarında diyor eşim diyor bir rahatsızlık geçirdi. Bana sevgiyle bakan gözleri artık görmüyor diyor.
Aa.
Ne yaparsın diyor. Sevgi için yürek ama onu devam ettirmek için emek gerek yavrum. Gittiğimiz yerlerde her gördüğüm şeyi eşime anlattığım gibi sinemaya geldiğim zaman da izlediğim filmi ona anlatıyorum.
Anlatıyor.
O diyor benim gönül güneşim, ben, on, ben de onun dünya gözüyüm diyor.